Evet, çok teşekkür ederim hocam. Çok kapsamlı, çok böyle bilgilerimizi tazeleyen, bize yeni bilgiler sunan bir konuşmaydı. Çok, ben çok istifade ettim.
Teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ederim. Salondan soru, katkı var mı hocama? Buyurun lütfen.
Hocam D vitamini uygulamasında bu K iki denen madde var özel şey. Ne olduğunu çok bilmediğimden soruyorum. Yani bildiğiniz şekilde haftada bir vermeyeceğim. Çünkü yüksek doz böbrek taşı yapar diye ko- şey yapıyorlar. Biz de o yüzden haftada bir vermeye çalışıyoruz. Doğru mu yapıyoruz bilmiyorum.
Şöyle hocam, şimdi eğer biz
K iki için K iki denen bir şey yok.
burada bizim önceliğimiz D vitamini. K ikinin formu veya mantığı burada verilen K iki osteoporozu engelleme açısından bir ek katkı sunuyor. Kemiğe kalsiyumun geçişini daha imkan dahilinde kılıyor. Ama K vitamininin de belli bir eşiğin üzerine çıktığında koagülasyona olumsuz katkısı gibi bir durum da söz konusu olabilir. O yüzden burada doğru olan benim kanaatimce biz eksik olanı sadece saf D vitamini ile yapmalıyız ama idamede K ikili formları da kullanabiliriz. Ama eksikliklerde biz çok ciddi yüksek dozlarda D vitamini veriyoruz. Bir, onu biz K iki ile birlikte verdiğimizde yüksek doz K iki vitamini verme riskine sahip olabiliriz. Haftada bir değil hocam. Yani dozla ilintili bu. Şimdi elli bin ünite biz normalde D vitamini açığı varsa net haftada elli bin ünite sekiz hafta boyunca veriyoruz. Bunu K iki ile beraber verdiğimizde ciddi bir K vitamini de vermiş olacağız. Ama ben burada elli bin üniteyi ver, verip sekiz hafta boyunca D vitamini açığını kapattıktan sonra ben yine D vitaminini idame ettirmeliyim. Günde iki bin ünite, üç bin ünite gibi dozlarda bu hastalara vermeliyim. Eğer eksikliğe oluşuyorsa sonrasında bunu doubling de yapabilirim. İşte orada K vitamini vermek mantıklı olabilir. Kalsiyum içeriği olarak da aslında Türkiye'de çok fazla seçenek yok. Karbonat ağırlıklı, yani kalsiyum karbonat ağırlıklı ama aslında kalsiyum sitrat bu konuda daha başarılı. Hem taş oluşturmama anlamında hem de e, absorpsiyon kalitesi anlamında. Öte taraftan bununla ilgili yakında bir şey de yayınlandı. Yani e, Michael Budoff diye bir hekim var, kardiyolog. U C L A'de çalışıyor. Beraber çalışmıştık biz onunla. Ondan sonra bu kişinin MESA çalışması yapıyorlar bunlar. Multi-Ethnic Study of Atherosclerosis. Orada bin mikrogram gibi kalsiyum karbonat verildiğinde aterosklerozu arttırdığına dair herhangi bir verileri çıkmamış. Buyurun.
E, hocam operasyondan sonra vücutta metabolizma yeniden yapılandığı için E, operasyon öncesinde hastanın tolere edebildiği, operasyondan sonra alerji ya da intolerans gösterdiği oldu mu? Yani daha önce böyle bir vakayla karşılaştınız mı?
Ben tam duyamadım ya, çok özür dilerim.
Hocam e, operasyondan e, operasyon sonrası vücut ve metabolizma yeniden yapılandığı için operasyondan önce hastanın tolere edebildiği, operasyondan sonra alerji ya da intolerans gösterdiği oldu mu? Yani daha önce böyle bir vakayla karşılaştınız mı?
Ben karşılaşmadım ama burada çokça aslında bu işte benden çok daha tecrübeli meslektaşım var. Var mı acaba? Bilmiyorum. Aslında alerjik olaylar dozla ilintili gibi olsa da çoğu zaman dozdan bağımsız oluyor. Yani süreçle alakalı oluyor. Yani bir şey çokça verildikten sonra alerji riski daha çok artabiliyor maddelerin. O yüzden operasyon sonrasında böyle bir şeyin denk gelmesinin bununla ilintili olma ihtimali çok yüksek. Yani siz ne kadar bir maddeyi verirseniz o kadar vücudu alert ediyorsunuz. Vücut belli bir noktaya kadar buna reaksiyon vermezken sonradan verir hale geliyor. Yani metabolizmanın değişmesinden öte burada immün sistemle alakalı bir durum söz konusu gibi olur diye düşünüyorum ama ben böyle bir şey görmedim. Gördünüz mü hocam?
Yok, çok rastladığımız bir şey değil ama burada dikkat çeken şu, tabii hoca çok detaylıca hepsini anlattı. Bu ameliyatın erken döneminde hastanın oral tolerasyonunun düzeleceği süreye kadar bunun eksiklikleri, vitamin, protein, mineral eksikleri yönünden yakın takip etmek lazım. Biz iki ay, üç ay mutlaka veriyoruz. Az önce söylediğin o biyotin eksikliğiyle ilgili şeyleri biz gördük. İki, iki tane hastamız altı ay hastanede yattı. Yani felç benzeri bir tabloyla, ikisi de genç hastalardı.
Evet.
Dolayısıyla çok ciddi. Burada asıl önemli olan şey şu, e, dens bir şekilde bu bütün vitaminlerin bir araya getirilerek getirdiği büyük tabletlerin ince bağırsaktan emilmesi e, çok sıkıntılı. Bir, bir kere sleeve gastrektomide mide asidi düşüyor. O dens yapışık tabletlerin erimesi çok zor. Bypass'ta da direkt bağırsağa geçiyor zaten. Dolayısıyla aldığınız vitamin supplementinin biyo yararlanımı son derece önemli. O yüzden e, önerimiz şudur: ilk dönemlerde sıvı formlarını ve daha sonraki dönemlerinde de kapsül formlarını, yani sıvıyla karşılaşınca açılacak kapsül formlarını tercih etmek lazım. Ve mutlaka bunları kullanmak lazım. Bypass'ta ve tabii ki daha distal bypass'larda bunu belki ömür boyu kullanmak lazım ama sleeve'de bir süre sonra kesip takipte eksik varsa bir şey yerine koymak lazım. Ameliyat etmek kadar ameliyatı doğru takip etmek de çok önemli. Altını çizdiniz. Çok teşekkür ederim.
Hocam bence bu kısmı çok önemli. Yani şimdi bir şey yaygınlaştıkça sıkıntı riski de artıyor ve bu aslında bu ameliyatların önüne geçen en önemli faktörlerden bir tanesi. Şimdi ben hastaya önerdiğimde hastalar ciddi endişe yaşıyorlar, korkuyorlar. Ben onları rahatlatmaya çalışıyorum. Şöyleydi, böyleydi. Buradan işte sıkıntı ihtimali çok düşük vesaire vesaire diye. O yüzden doğru yerlerde, doğru koşullarda yapılan cerrahiler tedavinin veya kabul edilebilirliği arttırırken işte medyadan gelen bazı haberler de hastaları ciddi anlamda ürkütüyor. Yani ben dahiliyeci gözüyle kendi tarafından böyle görüyorum mevzuyu.
Valla ben
Evet. E, hocam benim de birkaç tane katkım olacak.
Çok hızlı süreyi biraz
E, şimdi kaldığımız yerden tamam. Hemen çok hızlıca Mehmet Hocam. E, bir kere kullandığımız e, vitaminler e, bariyatrik vitaminler olmalı. E, çünkü bu hastaların tamamıyla fizyolojileri değişiyor ve emilim problemleri ortaya da çekiyor. Mesela sizin örnek verdiğiniz Supradin'de e, özellikle şimdi bakmaya çalıştık. A vitamini retinol formundaysa bu aynı zamanda çok toksik bir etki yapabiliyor. Dolayısıyla bariyatrik vitaminlerde bunlar genelde beta-karoten formunda koyuluyor. Formlar ve dozlar hakikaten çok önemli. Bir buna dikkat çekmek istedim. Ee, her zaman suplementleri bölünmüş dozlarda vermek biyo yararlılığını her halükarda çok üst düzeye çıkartıyor. Ona dikkat ediyor, ediyoruz özellikle klinik protokolünde. Bir de e, dumping sendromuyla postprandial hiperinsülinemiye bağlı reaktif hipoglisemiler hastaların, Halil Hocam da anlatacak biraz sonra, geri kilo alımlarını da çok tetikliyorlar. Dolayısıyla hasta böyle çok sersemlemiş vakitte geliyor ama e, genelde gözlemlerimde şunu söylemek istiyorum. Dumping sendromunda daha çok gastrointestinal semptomlar ortaya yerde. Hastanın bulantısı, kusması ve ishali, bu hakikaten hızlı boşalmaya bağlı. Ama e, hiperinsülinemiye bağlı reaktif hipoglisemiler biraz daha geç ortaya çıkıyor. Bunlarda daha çok gliko e, nöropenik e, semptomlar ön planda oluyor ve bunlar hastanın kilo alımını kesinlikle tetikliyor. E, bunları çok iyi takip etmek lazım. Teşekkür ediyorum.
Evet, son Doktor Bey, e,
Hocam e, Ferinject'i ben şey hissediyorum. Çok zorluyor.
şeyi alayım.
Yani biz gönderiyoruz hastaları Ferinject için. Hemoglobin sekiz dokuz hani herhalde endikasyon yok orada ama bunu biraz daha erken almak doğru değil mi sizce yani? Ne düşünüyorsunuz? Ya ben burada çok defans görüyorum Ferinject.
A- A- I V, I V demiri mi?
Evet evet.
Ya bu tamamen hekimsel bir konu aslında. Yani eğer hastanın oral alımı sıkıntılıysa, intolere edemiyorsa, denediyse, ettiyse o zaman orada zaman kaybetmenin bir anlamı yok.
Bizde sıkıntı oluyor işte.
Bir de bunu deneyelim, bir de bunu deneyelim. Öyle hastalarda denemek lazım ama bu iki taraflı suistimale de çok açık. Bazen de tık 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 çok rahat yazıyor. Aslında çok pahalı bir preparat. O yüzden ihtiyacı olana yazmak lazım. Şimdi Hekimin tercih etmemesi ihtiyaç varken o hekimsel bir konu. Ona benim çok söyleyeceğim bir şey yok ama bu hastalarda bu tip preparatlara ihtiyaç olduğu çok net.
Yani bizim hasta sıkıntılı. Yani ben hep şöyle gönderiyorum işte hani da biraz daha hızlı çabuk da iyileşmek istiyorlar ama sürekli böyle bir defans defans. Çok mu alerji e, bir ilaç? Çok mu? Ondan korkuyorlar.
Valla çok şükür ben görmedim şimdiye kadar. Umarım görmeyeyim.
Önceki endikasyonlarında inflamatuar bağırsak hastalıkları e, eklendi ve endikasyonlar biraz daraltıldı. Yani e, ilacın maliyetinden dolayı, o defans ondan dolayı. Yani ilaca çok rahat erişim olmuyor.
Peki parasıyla alsa yapsa mesela biz onu
Parasıyla alabilir, onda bir sakınca yok. Siz reçete vermeniz gerekiyor.
Hayır, onda da mesela ben paranızla alın diyorum.
Yok, alabilir.
O da
Parasıyla reçete verdiğinizde reçeteyle gidip alabilir ve yaptırabilir.
hocam çok hastam geri döndü yaptırmıyoruz diye böyle alerjiden çok kork ha, yapmıyorlar mı?
Bu acilde yok. Yani bu yeni moleküllerin yan etkileri son derece az. Önceki preparatlara göre son derece az. Siz imza kaşeli reçetenizi verdi mi her yerde yaptırabilir. E, süreyi çok geçtik. Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Bir sonraki oturum için bir sonraki konuşmacıyı davet ediyorum.